Bir şair satır satır yazmış yine seni. Der ki sevilesi, ömür verilesi, şiirden bir kadın gibiydi. Hayat gözlerinden erken almış yaşama sevincini. Gülüşünü çalmış gamzelerinden. Hayalleri yıkılmış, parmaklarının arasından dökülmüş ümitleri. Sonra bakışından çalmış ışığını. Hayat kırmış düşlerini. Yaslanacağı omzu almış elinden. Ve geriye bir enkaz bırakmış. Nefes aldı diye canlı sayılan, gözlerinde isli bir duman. Hüzün sarkan bakışından damla damla gam yağan, suskun bir kadın kalmış. Kucağında ateş taşıyan, kollarında çırpınıp duran, başı yerde, elleri arşa uzanan, dilinden düşmeyen dua, göğsünde ışıldayan. Kaybettim uğruna ölünesi kadını. Onda gördüğüm acıya kucak olmayı.